Prens. İleri bir teknikle çekiliyor. Müşfik Gulizade çok inovatif, acayip bir yapımcı. Bu yeni teknolojiler kullanıyor. O sırada da biz de yeni tanışmışız. Büyük prodüksiyonlar yaptığım için beni yönetmen diye düşünerek stüdyosuna davet etti. Stüdyoya baktım. Bilgisayar o sistemi gösterdi bana. Şahane bir plato falan derken beni yönetmen biliyor Müşfik Bey herhalde. Aa, birdenbire oynar mısınız diye bir şey geldi. Tabii büyük bir keyifle gittim. Böyle sandığınız gibi biz dağda, ormanda, şurada, burada falan değiliz. Biz bir masada oynuyoruz. Onların hepsi bilgisayar efekti. Ancak anında yapılan çok acayip bir teknoloji. Son. Hollywood'da ne yapılıyorsa orada o yapılıyor. Neyse gittim. O setin durumunu söyleyeyim. Hüseyin bir şeyden herhalde bana küsmüş, Hüseyin Danyal. Hiç yüz vermiyor. Ulan tiyatroya birlikte başladık yani. Senelerimiz geçmiş. <laughs> Ona bakıyorum, buna bakıyorum. Bu sırada Giray girdi içeri. Ben Giray'ı tanımıyorum. Allah'ım, senaryo bir, çocuk bin. Yani böyle yetenekli bir adam görmedim. Şimdi oturuyorum ya, bir bölüm oynayacağım anasını satayım. Ben de akademik bir şeyden geldiğim için çok çalışarak, rol analizi yaparak falan filan böyle gitmişim. Oraya mahcup olmayayım. Çünkü bir bölümde oynamak çok daha zor bir şeydir. Kendinizi göstermeniz lazım. Kaç yılın oyuncusuyum ben. İyi oynamam lazım ama çocuk oradan hopluyor, buradan zıplıyor. <laughs> Masaların üstüne çıkıyor, oradan iniyor. Yani biri bin yapıyor sürekli. Ne yaptı ve ne yapacağını kendi de bilmiyor. Yani o an yapıyor ve muhteşem. Yani benim çalıştığım en iyi oyunculardan biri.
Sus be, ne diyorsun?
Ne sus be? Gökler bize bu kızı çıkar diye biz çok mutluyuz. Ben şöyle söyleyeyim. Çinli dediğin zaman benim kemiklerim birbirine giriyor efendim.
Bir an durmuyor. Eli dursa kolu durmuyor. <laughs> Yani durmuyor ve çocuk, ben kendimi bir iki sene sonra seyredebildim. Bende o platform yok. Sonra biri seyrettirdi bana onu. Ben nasılım biliyor musun? <laughs> Benim ciddi hiçbir anımı bulamamışlar
Böyle su şişesi kadar bir sürtük. Bunu kırk kiloya kadar indirdi. Benim güzeller güzel aslan abim eridi efendim. Eridi.
<laughs> koymaya. Montajda ciddi sürekli gözlerimin içi gülüyor. Sürekli böyleyim. Çünkü ya masanın üstünde gıcırt kayıyor, ya oradan takla atıyor, ya bir şey söylüyor. Zaten böyle hafif kırık bir şeyi, prensi oynuyor. <laughs> Yani öyle herkes nefret ederek bakıyor. Sürekli herkesi rezil ediyor. Reji de çok iyi çünkü tiyatroda da biz aynı trükleri kullanıyoruz. Komedi zor duruma düşenin trajedisi aslında. Onu o kadar iyi oynuyor ki, o kadar zor duruma ve o kadar sahici olarak düşüyor ki işte gerçek oyunculuk o. Yani gıpta ettim ve onunla bir bölümde olsa oynadığım için çok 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 mutlu oldum. Hem de bir abi olarak.